Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hazır mıyız arkadaşlar? Öncelikle hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün zor bir deplasmanda hava şartları normal biraz olmasa da ama yine Erzurum'a baktığımızda genelde daha soğuk oluyor. Bugün dört beş derece top oynadık. Hava şartları iyiydi. Zemin biraz kötüydü. İstediğimiz oyun ilk yarıda da tam anlamıyla sahaya yansıtmasak da yakaladığımız pozisyonları değerlendirmeye çalıştık. Birini değerlendirdik. İkinci yarıda daha çok istediğimiz şekilde oyunu gerçekleştirdik. Daha baskılı oynamaya çalıştık. Nitekim iki ve üçüncü golü at-, atmış olduk. Kalemizde hemen hemen hiçbir pozisyon rakibe vermedik. Biraz farklı bir oyun olması gerekiyordu bugün Erzurum'a karşı. Sahanın şartla-, şartlarından dolayı, zeminin şartlarından dolayı. Ee, akıllı oyun. üç puan. Yolumuza üç puanla devam ettiğimizden dolayı, galip geldiğimizden dolayı mutluyuz. Futbolcularımı hepsini tek tek tebrik ediyorum.
Soru var mı? Buyurun.
Hocam, Mesut Özil'in e, transfer hakkında gelişme var mı?
Bu soru maçla alakalı değil. Hocam yanıtlamak istemiyorsanız yanıtlamayabiliriz.
Yok. Yorum yapacağım.
Başka soru var mı? Basın tribünden bir soru. Ee, Sinan Aydın Güne Bakışı Gazetesi Fenerbahçeli futbolcular için Erzurum'a oksijen tüpüyle gelineceği ileri sürülmüştü. Bu iddia doğru mu? Oksijen tüpleriyle mi Erzurum'a gelindi? Gelindiyse bu tüpler kullanıldı mı? Hocam bu konuda hassasiyet gösteriyor Erzurum yerel halkı ama e, rakım farkından olduğunu e, isterseniz bildirebilirim.
E tabii bin sekiz yüz metrede sonuçta top oynuyoruz. İstanbul farklı, diğer şehirler biraz daha farklı. Biz her anlamıyla bu maça en iyi şekilde hazırlandık. Zaten bugün gösterdiğimiz performansla sahadan belli oldu.
Başka var mı? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Burası mı? Bak.
Herkese merhaba. Hocamız genel bir değerlendirme yapacak.
Oy.
Daha sonra varsa sorularınızı alıp soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Hazırsak buyurun başlayalım.
Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi üzgünüm. Niye üzgünüm? Ee, çok fazla oyunun e, oyunu vermeden, yani pozisyon vermeden e, özellikle e, ilk devredeki kırk dörde kadar oynadığımız baskılı oyun, yani maçın skoru bu değil. Ya dört tane sakat bir anda vermek zaten dar bir kadro. Farnolle, Obertan, Petrus ve Hasan bir anda değiştiriyorsunuz. Çok iyi giden bir oyun ve ilk devre yediğimiz, yani, yani çıkarken kaptırdığımız ve yediğimiz bir gol. Hakikaten üzgünüm. Yani özellikle ilk devredeki maçın sonucu bu değil. Yani böyle olmaması gerekiyor. Ha şunu söyleyeyim, yani Fenerbahçe'ye yenildik de karalar bağlayacak değiliz. Şahsen ben hiç değilim. Şimdi çalışmaktayız. yirmi iki tane maç var. Tam altmış altı puan var. Zaten bu işin süreç olarak, yani uzun bir süreç. Gerekli olan yönetimimizin yaptığı çalışmalar ve bizim de onayladığımız e, transferlerin bir an önce yapılıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ben Fenerbahçe'nin bu kadar geniş kadronun, bu kadar işte kaliteli ayakların bir yere kadronun, yani bizim karşımızda bu kadar etkisiz kalabileceğini maçtan önce söylesene düşünmezdim ama oyuncuların baktığında kırk dörde kadar inanılmaz oynayan, mücadele eden bir Erzurumspor takımı var. Biraz daha oyunu force edebilecek, biraz daha önde top tutabilecek veya daha iyi pozisyon yönetebilecek ee, yapabilseydik oyun farklı olurdu. Şimdi yapılacak çok net. Ee, eksiklerimiz belli.
Belirlediğimiz e, veya bize uygun alabileceğimiz oyuncular da inşallah belli. En kısa zamanda aramıza döndüreceğiz ve yolumuza bu saatten sonra devam edeceğiz. Üzgünüm. Niye üzgünüm? En azından bu çocukların mücadelesi, özellikle ilk devre skor bu olmamalıydı. Biraz daha emeklerini almaları gerekiyordu karşılığını. Onun için kadroyu biraz daha derinleştireceğiz. Ee, ve yolumuza devam edeceğiz. E çünkü ben buraya gelirken bu sürecin zaten böyle olacağını biliyorum. Yani bu süreç zaten böyle geçecek. Dördüncü maçımız ama e, ya ben kendi adıma hayatta pes eden birisi değilim zaten. Çünkü bu türlü inişli çıkışlı grafikleri bekleyen birisiyim. Onun için de en azından takımı tanıma, yapacağımız işin e, net doğruluğunu çalışmakla daha iyi anlıyorum. Şimdi en kısa zamanda yönetimimizle çalışmasıyla transferleri yapıp yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Var mı sorusu olan?
Soru varsa alırım.
Teşekkürler hocam. Başarılar.
Tamam.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.